PPF ürünlerde kendini yenileme diye bir özellik var. Hemen hemen kaliteli kurumsal PPF ürünlerin hepsinde var olan bir özellik. SelfHealing diyorlar İngilizce adıyla, İngilizce bir terim. Kendi kendini iyileştirme, kendi kendini yenileme özelliği. Ne demek bu? Basitçe anlatalım. PPF'lerin üzerinde bir laminasyon tabakası var. Ağırlıklı poliüretan bir yapı bu. Kovalent bağların birleşiminden oluşuyor. Kimya bilimine de girersek biraz. Bu kovalent bağlar deformasyona uğradığı zaman, yani çizildiği zaman kırılıyorlar. Fakat kendi kendini tekrar onarıp bir kovalent, sağlıklı bir kovalent bağ haline geliyorlar. Kendi kendini onarmak aslında basitçe böyle bir şey. Sıcaklığın etkisiyle bu kovalent bağ kendini tekrar düzeltebiliyor. İşte havanın sıcaklığı olabilir, üzerine sıcak su dökebilirsiniz. Bazı durumlarda oda sıcaklığı bile bu özelliğin aktif olması için yeterli olabiliyor. Faydalı bir özellik mi, fonksiyonel bir özellik mi diye de soranlar var bununla alakalı. Ama bence çok faydalı bir özellik. Özellikle görsele dikkat eden insanlar için, aracındaki o bütünlüğe dikkat eden insanlar için. Düşünsenize aracınızda bir çizik var, aracın dış yüzeyinde bir çizik var. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece havanın sıcaklığıyla bir gün sonra geldiğinizde o çizik ortada yok. Bu çizikten kastettiğimizde ona da girelim birazcık. İnce kılcal çiziklerden bahsediyoruz. Toz çizikleri veya minik fırça yıkama çizikleri kastettiğimiz çizikler. Poliüretan PPF'ler bu ince kılcal çiziklerin hepsini onarıyorlar. Çok faydalı bir özellik. Endura ürünlerinin hepsinde bu özellik var. Gönül rahatlığıyla aracınızı kullanabilirsiniz. Ben böyle bir özellikten dolayı aracımın karşısına geldiğim zaman kendimi çok iyi hissediyorum doğrusu. Kendini yenileme ile ilgili videoları burada bulabilirsiniz. Bu tip videolar veya PPF ile alakalı farklı içerik, farklı sorularla ilgili videoları da izlemek isterseniz lütfen Endura YouTube kanalına abone olun.